Bağlı.
Tutumları ne kadar, neden bu kadar sert? Yani holistikte bu nasıl anlatılır?
Holistikte bu şöyle anlatılır işte, daha önce de izlediğimiz gibi o beş duyumuzla e, sınırlandığımız hapishanenin içindeki çırpınışlarımız.
Evet.
Orada sert olabilirsin ama onun dışına çıktığında, bütün her şeyi e, yukarıdan gördüğünde senin sert olman gibi bir şeyin var mıdır? Yani sen kimsin mesela? Sen İlknur. Sen karaciğerin misin, kalbin misin, beynin misin, duyguların mısın?
Evet.
Neyi anlıyorsun? Bunların hepsini düşündüğünde bedenin misin? Neyi anlıyorsun? Hiçbir şey olmadığını ama her şey olduğunu anlıyorsun. Hepimiz bunu anlasak bu fevriliği gösterebilir miyiz? Bütün liderler. Ben sana e, şeyden bahsetmiştim. E, devlet, Platon'un devletinden. Platon'un devletinin mağara mitozunda. Yani ilk önce tüm gerçeği görüp filozof olanların dönüp siyasetçi olması lazım diyordu. Yani o gözle bakabilenlerin. Evreni bir görebilenlerin. Hepsinin aslında aynı ışığın e, yansımaları olduğunu görebilenlerin siyasetçi olması. Ama böyle bir siyasetçi olmadığı için, bütün siyasetçiler için bahsediyorum, tüm dünyadaki, herkes menfaatini kendini düşünüyor ve ne oluyor? Her tarafta terör. Yani hiç e, beklemediğin ülkelerde, işte Fransa'da. Şimdi Fransa ne diyeceksin?
Evet.
Çünkü neden? Hala o gerçeklik, o beş duyunun oluşturduğu sahte gerçeklik içinde hareket ettiği ve bu tarafı ayrı görüp ben dediği için o benin içinde de oluyor işte. Burada oluyorsa orada olacaktır.
Evet.
Bunun için bu biraz önceki şeyi verdik. Ee, bilimsel e, deneyi verdik ki aslında bir bütün olduğumuzu, nasıl birbirimizi parça gibi gördüğümüzü anlayalım diye.
Evet.